Buradan hemen sola.
Bu aslında mortarmış biliyor musun?
Değil ya. Peki değil ya. Defansa dönün hocam. Defansa döndü.
Bu main camping'e girmiyor mu ya?
Bir squad atakta kalsın.
Bir soracağım.
Diğer squad da defansa dönsün.
Hocam bir bakar mısınız bir admin? Şu yedi yıldızlarımın orada mayın vardı da bizim. Main camp sayılıyor mu sayılmıyor mu?
Bakacağım. Sayıyorum.
Şimdi bakacaklar bir dakika. Şu an bizim iki tane yolumuz var. Birine mayın döşemişler. Yasak galiba ya.
Yasak değilse ben Narva'da çok güzel bir iş yapacağım çünkü.
<laughs> Narva'da şeye döşeyebiliyorsun ama ya köprüye. Galiba aynen.
Yok ben direkt main'de yapacağım.
Ha. Bir indirsin de bakacak hemen şimdi bir dakika sen.
Üzerine.
Hocam orada mayın yok ya. Mayınlar patlamış. Ya da çıkmış adam.
Patladık ki biz ona patladık.
Aynen. Mayın yok şu an. Combat da yok etrafında.
Yok yani main camp mi onu sordum da ben.
Yani main camp de ee, combat yok etrafında.
Tankımı alsak.
Belki onu çok önceden koydu.
Hmm, tamam.
Hocam defans kebine defans kebine
Biz tam burada patlamıştık bak. Admin dedi ki burada mayın yok dedi. Şu anda.
Kafayı yiyeceğim.
Admin dedi bak eliyle dedi adam. Eliyle dedi diyorum. Of of. Ne dedi?
hocam ehim ehim imha.
Abi bu adam kimse banlasın artık bunu ya.
Tank vurdu beni.
Tank ne taraf?
Admin kanka bir daha bakabileceğim mi? Biz aynı yerde bak. Mayın da yok dedim bir şey dedin. Aynı yerde gene mayına patladık.
Vallahi bokunu çıkarmış o kaç tane döşemiş buraya?
Ben de mine'a bastım.
on iki tane mi ya?
Ve bak.
Şu an gene yedi markımda bak. Ya admin dedi hani ne dedi mayın var orada dedi. Yakında da şey de yok dedi.
Hocam gene mayın yok orada.
Şimdi bastık yani.
Ya işin, işin kötüsü yanında combat falan hiçbir şey yok haritada.
Vallahi bak kaydı var, her şey var. İki kere aynı yerde patladık ya. Az önce benim adamım burada mayın var dedim.
Bir şey diyor mu?
Yerde de bir şey yoktu, patladık. Gene de yoktu hiçbir şey yanında. Main çıkışını tankta mı?
E patladık çünkü.
Tank da yemiş.
Bak ben inceleyeceğim combatları.
Tank da yemiş. Hayırdır? Admin troll mü var? Şey mi var, haberim yok.
Yani squad yedi. Hiç combat da yok, bir şey de yok.
Kanka neye patlıyoruz biz o zaman ya?
Anlamadım. Orada bir zırhlı, yatan bir zırhlı da yok.
bir Nisan şakası.
Ya zırhlı değil zaten o ya. Baya mayın sesiyle patlıyoruz biz.
Vallahi mayın yok. Yani olsa. Yok yani. Yalan söyleyecek değilim.
Gidiyoruz gene aynı yere, bir bakacağız yani.
Bak.
Kanka dur burada, dur burada, dur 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 dur.
Durmayacağım, durma durma dur. Bir daha da patlarsak artık.
Tank mankı doğru arkadaşlar.
Bak buradan aşağı inerken, aşağı inerken buradan. Şu önümüzdeki tam benim markım var.
Alan bölgesinin solunda olan iki tane tank mankı.
Var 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 var.
Bak istersen. Admin. Ee, önümüzde baya galiba altı tane mayın var şu an tam önümüzde kanka.
Burada. Ba ba ba. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kanka altı tane döşemiş. altı, on iki, on sekiz
Ve Ege bak.
Bir ge geçsene admin keme.
tane. Toplamda on sekiz tane mayın döşemiş buraya.
Bak.
Kazandık.